Pisi. Canım. Tombik. Tombikciğim. Tombikciğim merhaba. Gel bakayım. Ay benim sarı kızım da buradaymış. Ay gözlerine bak. Çok güzel benim kızım. Ay. Orada da var bir tane. Bir tane burada var. Tamam, kavga etmeyin. İkinizi de severim ben. Gel. Mama mı istiyorsun? Gel canım. Hı. Canım. Kediciklerim. <laughs> Hepsi çıkmış ortaya. Kuzum gel hadi gel. Kara kuzucuğum gel gel. Gelin hadi gel. Gel sen de gel gel. Al canım. Gel gel fıstığım gel. Bak. Gel fıstığım. Bu fıstığın da gözleri şaş. Şaşı olmuş gözleri. Gel aşkım. Gel gel. Gel bak. Hadi yiyin. Hadi. Hadi yiyin. Gel canım gel. Gel kara pisim. Gel aşkım korkma gel. Gel sana mama vereceğim. Gel aşkım. Tamam gel. Mama vereceğim biliyorum acıktın. Tamam aşkım gel hadi. Hadi gel anneye gel hadi. Gel. Gel anne sana mama versin gel. Anne de sana mama versin gel de. Canım. Ay bu da benim minik kuzucuğum ya. Sarı çiçek. Merhaba aşkım. Sarı çiçeğim bu da benim ya. Sarı kızım bu da benim minnoşum. Ay tontonum o da benim. Tontonlarım. Hı. Bunlar da mama yiyor kuzucuklarım. Afiyet olsun kuzularım gel. Gel aşkım gel. Bu kaya pisimiz de korkuyor birazcık. Gel tatlım. Ama karnı açmış öyle dedi. Gel kuzucuğum gel hadi. Bu zaten yanımdan hiç ayrılmaz hiç. Sürekli annesinin yanında benim kuzum.